Zelve Açık Hava Müzesi'ne geldik. Avanos'a beş kilometre, Paşabağları'na bir kilometre uzaklıktaki Zelve, Aktepe'nin dik ve kuzey yamaçlarına kurulmuştur. Üç vadiden oluşan Zelve ören yeri, peri bacalarının en yoğun e, olduğu yerdir. Vadideki peri bacaları sivri uçlu ve geniş gövdelidir. Uç, Uçhisar, Göreme, Çavuşin gibi kaya e, oyma mekanlarındaki mağara yaşamımızın e, ne zaman başladığı bilinmeyen Zelve, özellikle dokuzuncu ve on üçüncü yüzyılda Hristiyanların önemli yerleşim ve dini merkezlerinden biri olmuş. Şimdi bu çekeceğimiz alan. <laughs> Hoş geldin.
Hangi kanal?
<laughs> Damla'nın gözünden. Pardon, Damla Uysal.
Damla'nın gözünden.
<laughs> Instagram'da karıştırdım.
Neden peri bacaları arkadaşlar? Ben onunla alakalı sizlere ufak bir bilgi vereyim. Daha evvelden geçmişten rivayet edildiğine göre işte devler varmış. Sonrasında buraya e, insanlara yardım olması amacıyla periler indirilmiş diye tabir ediliyor. Devlerin ateşleri söndürülmüş, devler kaçırılmış. Buradan terk-i diyar ettirilmiş. on günün sonunda devler tabii terk-i diyar edince buradan insanlar peri bacalarının içlerine oymaya başlamış. Yani bu kaya kalıntılarının içlerine oymaya başlamışlar. Sonra iç taraflarına oydukları yere kendileri, üst taraftaki şu tepe bölgelerine de perilerin yerleştiği, yani küçük yerde de perilerin yaşadığı rivayet edilmiş. Öyle bir durum.
Zeki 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 zeki.
Gel gel. Giriş kapatılmış bence.
Şu tarafı dolanalım.
İyi hadi gel.
Önüne geçelim.
Ben şuna çıkarız diye düşünüyordum. Kapı vardır diye düşünüyordum ama yokmuş. Demek ki neymiş? Böyle yerlere geldiğiniz zaman arkadaşlar yürüyüş yollarını takip edin. Bizim gibi böyle oradan dağ bayır açmayın, yorulmayın.
Aynen, yol takip edin. Şova gerek yok.
Bak burası neymiş biliyor musun? Burası setenmiş. Şöyle bir şey varmış. İstiyorsan ben okuyayım.
Tamam.
Ee, bulgur yapılmak üzere önce kaynatılıp sonra kurutulan bu, buğdayların öğütülmeden önce kepeğin çıkartıldığı mekandır. Bu işlem mekanın ortasında bulunan döner bir mekanizmayla hareket eden bir buçuk metre çapında ortalama beş yüz kilogram ağırlığında bir taş aracılığıyla yapılmaktadır. Vay be.
İşte bu döndürülerek burada buğday.
Burada mesela en az on kişi falan vardır bence. Hani bunu döndürmek için.
Tabii.
Bakar mısın taşın kalınlığı, hani ağırlığı.
Büyüklüğü falan.
Yine o manastırdaki gibi üstü böyle islenmiş bir şekilde.
Burası şöyle bir yerleşim alanı. Burada her şey, mesela burası buğday dükkanı gibi düşün o dönemi. Buraya gelip buğdayını ektiğin buğdayını burada un haline getirebiliyorsun veya farklı işlemler haline getirebiliyorsun.
Aynen.
Atıyorum demircisi vardır, kalaycısı vardır, hurdacısı vardır. Bak hurdacı olsa burada o dönemde bile mandalı icat ettiğine eminim. Adama mesela gidiyorsun, bulaşık makinesi, çamaşır makinesi veriyorsun. Abi bu ne eder? Kardeşim iki tane mandal verin, bir de beyaz leğenim var falan, böyle mavi leğen. <laughs> Neyse konuyu fazla saptırmayayım. Bak burada ticaret böyle dönüyormuş, bak gel. Gel canlandıralım. Amatlar ne yaptı acaba ya? Buğdayı da getirmediler.
Karşı dükkana mı götürdüler acaba?
Bilemedim ki. Mehmetler de buğday alamadık diyorlar bu sezon. Aşağı taraftakini öttürmesinler buğdayı.
Hayatım sana peki bu yıllar önceki insanların neden şiveli konuştuğunu
Ha, Ege tarafı şivesi biraz böyle. Ha ne bileyim öyle.
<laughs> nereden varsaydın?
<laughs> Öyle falan mı yapıyorlardı? Ne yapıyorlardı yani?
Hani
Sonuçta. Ha, o dönemlerde böyle <laughs> şeyin olacağını pek düşünmüyorum ama tabii ki benimki biraz abartı.
bizimki işi şakası tabii ki de.
Ne yaptın ya? Buğdayı öttürdün mü? Ha? Gel gel dükkandayım gel. Bluetooth da böyle hani Bluetooth şuradan kapatıyor. O ara telefonla konuşuyorum. Hadi devam edelim, fazla makara yapma.
Hayatım dur. İnemem ben buradan, bekle. Evet, şimdi neredeyiz?
Şimdi şurada yazılana göre şaraphanenin olduğu bölümdeyiz. Şöyle yazıyor. İki bölümden oluşan şaraphanenin üst bölümünde bağlardan toplanan üzümler çiğnenerek ezilirdi. Küçük bir delikten aşağı akan üzüm suyu burada toplanır ve mayalanması için küplerin içinde bekletilirdi. Yani şarap dükkanıymış bura. Peki o bahsettiği delik şurası olabilir mi?
Bence ezme yeri burası.
Bence de. Bana da öyle geldi. Bence orasıdır.
Evet.
Anladın mı? Evet. Bir bakalım üst tarafından bir yer var. Aa bak burada da var.
Burası da saklama yerleri büyük ihtimalle. Mahzenler. Yani aslında e, bu ören yerinin belli bir tarafı hani üretim hanelerinin olduğu bölüm. Diğer tarafta olacak olan bölümlerde de herhalde büyük ihtimalle şey var. E, yaşam alanları, kaldıkları yer vardır diye.
Evet. Büyük ihtimal öyle. Burada mesela buğday öğütme yeri var, şaraphane var.
Tabii, yani dükkanların olduğu bölüm aslında bu tarafmış. Yani ticaretin döndüğü bölüm buralar. Tabii o zamanlar nasıl bir şeyleri var, takas mı var, param var, tam dönemi bilemediğim için bir şey diyemeyeceğim. Evet arkadaşlar, gezdik geldik dolandık, vadileri gezdik. Ee, nereye gitmiştik? Zelve.
Aynen.
Zelve ören yerine gittik, onun peşine. Paşa Bağları'na gittik. Sonrasında geldik bu tarafa. Biraz dolaştık tekrardan. Uçhisar Kalesi'nin olduğu bölüme geldik.
Ee, İlhan abinin söylediği bir yer var.
Bahsettiği bir kafe, güzel manzaralı bir kafe var. Oraya gidelim. Dream of, of Kapadokya.
Bizim o Kapadokya'ydı.
Evet.
Oraya uğrayalım dedik. Birer kahve falan içelim.
Ha.
Şu süsleri göstereyim, getir. Ben çok severim böyle şeyi.
Hangilerini?
Benim gibi sevenler için. Burada böyle çok güzel şeyler var. Çok tatlı, çok şirin bir yer. Burayı tamamen.
Manzarası güzelmiş.
Aynen, manzarası da çok güzel. Burada fotoğraf çekimlik yer de var. En sevdiğim şeydir.
Evet, tam şurada.
<laughs> Ama gerçekten böyle hani burayı panoramik olarak görebildiğin bir yer.
Güzel bir mekan yani.
Çok güzel.
Oturup çayını kahveni yudumlayabildiğim bir yer.
Ya burada ben hiçbir kötü bir yer görmedim zaten. Birinin manzarası güzeldir, birinin yemeği güzeldir.
Evet.
Bir şekilde aynen eşitliyorlar.
Birbirlerine eşitliyorlar yani.
Mekan olarak da mesela Nevşehir nasıl bir yer?
Kapadokya burası mı?
Hı hı.
Bu bölge mi? Bu bölge güzel. Biraz önce de söyledim.
Geldiğinden memnun oldun mu?
Ülkemde gezdiğim en güzel yerlerden biriydi.
Değil mi?
Evet, benim için. Çok memnun oldum. Yani baktığın zaman.
Kaldığımız yer, buranın hani mesela şeyi.
Coğrafi koşulları, iklimi. İklimi çok kurak ya. Belli yani.
Tavsiye edebileceğimiz bir yer, bir şehir hani bence.
Tabii ki de fazlasıyla.
Gelmeyi düşünenler için bence
Yani ta- gelip tatil yapılabilir. Ya iki günde her yeri gezebilirsiniz aslında. İki veya üç günde
evet. Üçüncü gün bile çok böyle detaylara girildiğinde hani üç gün olur.
fazla olabilir.
Mesela biz her yeri gezdik bizim açımızdan.
Neredeyse hemen hemen her yeri gezdik. Eğer ki araçla geliyorsanız çok kolay.
Evet.
Turla gelirseniz o daha kolay olabilir. İnternetten bakarak biraz çoğu yeri bulduk.
Ama hiçbir yer zaten çok uzak değil. Hani en uzak yer on sekiz kilometre falan.
Evet, yani arabayla bir rut içerisinde gezebiliyorsunuz. Bugün mesela ortalama hani yüz kilometrelik bir rutta çoğu yeri gezebildik biz.
Evet.
Yani Kapadokya'ya gelip Kapadokya'nın içinde de ortalama iki yüz kilometrelik rutla iki gün içerisinde her yeri gezebilirsiniz.
Güzel bir plan yaparsan yakın yerleri birlikte gezip de olabilir.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Yoruldum biraz ya.
Sen yoruldun mu ya?
Evet ya.
Evet, şimdi e, biz bugünün son durağı olan Aşıklar Vadisi'ne gidiyoruz. Güneş de tam böyle batmak üzere. Çok güzel bir anını yakaladık bence.
Evet.
Dün biraz erken gitmiştik. Şu an tam zamanında gidiyoruz.
Bakalım şimdi gelmeye çalışıyorum. Yani bulmaya çalışıyorum daha doğrusu. Nerede olduğuna bakacağım. Yani herhangi bir şey yok.
Bence arabaların geldiği yeri...
Otopark diyor. Şuradan gireyim ben. Biraz daha içeride gösteriyor navigasyon.
Evet.
Şimdi navigasyona göre gidiyorum. Baya bak bizim geldiğimiz nokta şurada, görebiliyor musun? Bak Uçhisar Kalesi.
Aynen tam şurası.
Evet, bence tam yerine geldik şu anda.
Baksana şey, e, piknik sandalyeleri oluyor ya.
Manzaraya bakar mısın?
Çok güzel.
Hadi bakalım. İnelim aşağı. İzleyelim.
Evet arkadaşlar, Aşıklar Vadimizde güneşimizi batırdık. Benim yanımda en sevdiğim insanla birlikte batırdım ben güneşi. Çok güzeldi.
Bence çok güzel bir manzarası vardı.
Evet.
Harika bir manzarası vardı gerçekten. Ee, bakın şöyle göstereyim ben size. Şurada e, Uçhisar Kalesi var. Aramızdaki mesafe bu kadar. Uçhisar Kalesi'nden de çok güzel bir güneş batımı vardı. Buradan da gerçekten hoş bir güneş batımı vardı. Sizlere göstermek istedik.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Umarım gezimize ortak olduğunuzda keyif almışsınızdır.
Evet, biz çok eğlendik.
Evet.
Umarım siz de e, izlerken eğlenirsiniz.
Gerçekten bayağı keyifli iki gün geçirdik. Yarın da bu güzel yerden ayrılacağız akşama doğru. Gideceğiz. Hadi bakalım. Yine başka
Bir sonraki durakta görüşürüz herhalde.
başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet.